Bizim başlık bak. Ne bu ne bu? Kuşu aleykümselam hoş geldin. Paranın altına izleyeceğiz inşallah bakalım. Kanka ben şimdi Nick'ini yayından nasıl duyurayım ki güzel kardeşim? Hayatımın anlamı. Ben bilemem ki o adam ne yaptı amına koyayım. Sen dedin diye adama burada dolandırıcı haftası koyamayız yani yapamayız. Yapamayız. Tek sene ilk sonra STR. Abi önce STR bak. Geldin mi kanka Atik? Burada mısın hacı? Hadi gel de aç artık. Bir kahve almaya gitti adam. Nereye gitti ya? Starbucks'a mı gitti kardeşim? Geldin mi? Aha gelmiş. Bak STR'den başlıyoruz hacı. Baksana. Şimdi. <clears throat> Neyi? Yeni yayıncılıkla alakası yok. Ben 10 sene yayın yapsam da öyle bir şey yapmam kanka o. Çünkü bilemeden. Şu tarafı kapatsak okey oluyor galiba. Değil mi? STR kardeşim. Sonra bu. Doğru muyuz? SSS geliyor edelim. 2 harf, 2 harf. Bir istediğin bir şarkı var mı arka plana şöyle şununla bas, işte şöyle bas, burnunla bas, işte oğlum <laughs> Sinan'ı izledim geçen gün böyle bir tane enter almış amına koyayım. Kafa atıyor enter'a öyle upgrade yapıyor 10 numara. <laughs> Ben de istiyorum öyle bir tane enter. Ama vatan ama çıkar. <laughs> Hüseyin Kağıt. Come to Dubai. O Bahtiyar'ın şarkısı değil mi o? Bir dakika bakayım neymiş o? Burak Yeter Come to Dubai mi? Burnunla. <laughs> Siktir git lan manyak. Ya her çok iyi basıyor bunlara. Benim profilim DD'ye kilitlenmiş durumda. BA da gelebilir umarım daha eski. Abi bak. AS diyorum sana ya. STR bilemiyorum da. AS geliyor. Bak çok kişi AS diyor kanka. Bahtiyar'ın upgrade yaparken zevkle dinlediği parça. Öyle mi? CS coming. CS şey yaptık. Hızlı bas beklerken bir çocuk gelmez diyor. Bak şimdi. Ama bu şarkının patladığı bir nokta var mı ki? CCC. CCC <laughs> de gelmesin be biraderim ya. STR'ye sokuyorum. Soktum STR'yi. Ha, ne çıktı hadi bir tahminleri alayım bakayım. Ne çıktı? Heh, hadi bakayım. Abi yaranla bas. <laughs> Yaran. Tabii ki ha. B, C.
D diyor adam baksana. Şu çıkarsa ben oyunu bırakacağım falan diyen var mı yine? Geçen bir arkadaş S çıkarsa oyunu bırakacağım dedi de. A %100. S iş. Bakalım. Geliyorum bak hazır. Ya kardeşim. A dedik de S geldi. Bak bir SS, bir SS. Bak bir SS var ya. E çıksın bırakacağım diyor. <laughs> SD gelirse <laughs> sikerim böyle işi oğlum. SD'ye geçtik, gelişme var gibi. Ya sen niye hemen karamsarlığa kapanıyorsun kardeşim? Öyle sat diyor. Şş, böyle sokmadık mı S? Kafası S. Bu parça sayesinde geldi. Vay amına ke. SC gelecek. Aleykümselam ve aleyküm hoş geldin. Habibi. Ters tam yapıyor Atik. Kanka lira katarsan S gelecek, gerçekten gülecek. <laughs> Oğlum nereden biliyorsun amına? Kim söyledi? Dex'e devam, S atacak. Devam Dex'e. Dur oğlum, Dex'i sonra dedik. S verdi, helal olsun kanka, kudurdu. <laughs> SS gelir, üçüncüyü basma. Abi SS gelirse kanka ayağa kalkarsan S gelecek. STR ikinci basıncı gösterme, Dex'i bas. Online'ın anında göster. Karısı saslar neden maymun gibi? <laughs> Ne alaka? Dex'e devam et, ilk harfi S gelecek. Yok. Atlas'ı üçüncü slota koy. Öyle yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz ki. Haydi sütçü. Basıyorum. Hazır mı? Tıs dedi, tıslattık bak. Bakayım. Eğer SS gelirse hayatım boyunca her şeyi bu şarkıda yapacağım bak. SS gelirse bütün upgrade'leri, Draki'leri, kutu kırmaları, her şeyi. S beyazı bu. <laughs> Bakalım. Tahminleri alalım aga yine tabii ki. Ne geldi sizce? SD hayırlı olsun. A. SS gelirse 10x 4 diskeç gelir mi diyor bak. Atik. E çıksın bir tane donat atacağım. Var mı arkadaşlar diyor. <laughs> Cihan hoş geldin, aleykümselam. Bence şu an B geldi. Havadis Ekrem kimin şeyi bu? Erkan abi senin mi bu? Aleykümselam. Promo kod var. SS gelirse pro kodla. Seni sikerim artık bak yeter. O 35 kere promo kod istedin amına koyayım. Çekiliş usulü diyoruz ya. <laughs> Beni çıldırtma lan. <clears throat> Ekranı kapat biz gelelim. Elimi böyle. <laughs> Hazır mıyız? <coughs> Abi SS gelirse büyük bomba ya.
Ananı sikeyim, ses geldi. Aa! SS. Tamam oğlum, bitti lan. Şş, diğerine basmayalım lan. Tamam, SS track işte. Yeter. Aha. D D M D diyor. Ne anlatıyorsun oğlum? Al sana SS. Kardeşim getir sen bütün drakileri, anladın mı? Getir abi. Getir, ben basarım ya. Sütçü şansı derler. Abi ben bastım mı tam basarım bak. Şş, kel kod ver. Seni sikerim o. Bu ibneyi banlayın oradan. Kel kod. Kel diyor bana, onu banla. <laughs> Kel değilim ben. Ne yapıyoruz? Devam mı Dex'e? Sonuncuyu bas. Sonuncu şey lazım. Harf lazım. SSS gelir bak buradan ha. Üf. Promo kodlar diyor. <laughs> Aşağıya görmüştür belki, ondan diyordur kel diye. <laughs> SS gelmeyecek de basma üçüncüyü. Ben karışmam ama Atik ne derse o onun. <clears throat> Alalım 10x 400'ü diyor. Aga ben müneccim gibi adam SS dedim, SS geldi demiş. Atik ne diyorsun aga? Herhalde adam kalp krizi geçiriyor şu an. <laughs> DD basıp duruyorum diyor. SS'i bastık adama.